Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhakna bis salihin. Evet değerli arkadaşlar, bugün sizlerle orta seviye Arapça derslerimizde cezmetmeyen şart edatlarını görmeye çalışacağız. Evet, adı üzerinde şart anlamı ifade ettiği halde bakın dikkat edin. Müzariyi, fiil müzariyi cezmetmeyen edatlardır bunlar. Bunlardan bazıları bakın lev, levla, lemme, iza, emme, kullema, indema gibi edatlar bir cümlede gördüğümüz zaman bunların şart etmeyen, bunların cez etmediği halde şart edatı olarak cümledeki kullanılış yerine göre mana vereceğiz. İlk olarak bakın lev. Eğer şayet ise se samış olsaydı anlamlarından biri bu edata karşılık gelir. Peki nasıl cümlede ifade edilir veya önce kelime üzerinde görelim. Bakın ketebe normal bir fiili mazi, yazdı anlamında ketebtü ben yazdım. Peki başına lev şayet edatı gelirse nasıl okunacak? Bakın lev eğer şayet keşke ise se sa anlamı verecekti. Lev ketebe, ketebe yazdı. Lev ketebe yazsa. Bakın bir keşke anlamı var. Keşke yazsa gibi bir şey diyoruz yani. Yazsa. Peki lev ketebtü, ketebtü yazdımdı. Lev ketebtüm keşke yazsam anlamı var. Bakın lev kendisinden sonra gelen fiil cümlesinde harekeleme üzerinde herhangi bir etkisi yok. Mana üzerinde anlamı tamamen değiştiriyor. Lev kâne ketebe, kâne nakıs bir fiil, nakıs bir fiil ketebe yazdı, yazdı, yazdı idi. Yani yazmıştı. Peki bunun başında lev kâne olsa ne oluyor? Lev kâne ketebe nasıl diyeceğiz? Keşke, keşke yazsaydı. Ketebe yazdı. Kâne ketebe yazsa idi. Ketebe yazdı. Lev kâne ketebe yazsaydı. Bakın yazsaydı anlamı var. Lev kâne ketebe yazsaydı. Evet. Lev kuntum ketebtum. Kuntum siz idiniz, neydiniz? Ketebtum yazıyordunuz. Peki başında lev olduğu için ne oldu? Yazsaydınız anlamı. Yazsaydınız. Bakın sağ buradaki lev üzerinden manaya verdiği katkıyı görüyorsunuz. Lev kuntum ketebtum. Lev ketebtü yazsaydım. Bakın burası ne oldu? Yazsa idim. Yani yazsaydım. Neyi yazsaydım? Bakın bu fiilin mef'ulü. Dersi. Dersimi yazsaydım. La alimtu. La alimtu. Alime bildi. Alimtu bildim. La alimtu elbette. Elbette yani tekit lamı var. Elbette bilirdim. Neyi bilirdim? Bakın bu da mef'ulü. Dersimi bilirdim anlamı var. Lev ketebtü. Yazsaydım dersimi. La alimtu dersi, dersimi bilirdim. Devam ediyoruz. Lev şa'e rabbuke ma fa'aluhu. Evet, En'am suresi 137. ayet-i kerime. Lev şa'e, şa'e mehmuz bir fiil. Bakın ortada hemze var. İstemek, dilemek. Dilese, dileseydi. Bakın s sa verdi buradaki. Dileseydi.
Şöyle yapalım. Dileseydi Rabbuke, Rabbin, senin Rabbin, Rabbin dileseydi ma fealu, ma olumsuz edatı, fealu yaptılar, hu onu, ma fealuhu onu yapmazlardı. Onu yapmazlardı. Bakın ne dedik? Lev şart edatıdır. Cezmetmiyor. Bakın manayı da o şekilde veriyoruz. Rabbin dileseydi ma fealuhu onu yapamazlardı, yapmazlardı anlamı veriyoruz. Evet. Lev içtehette eğer sen çalışsaydın, çalışsaydın, çalışsaydın tencehu başarırdın. Bakın şart ve ceza var. Başarırdın, çalışsaydın, başarırdın manasını veriyoruz. Lev kâne ketebe yazsaydı, bakın yazsaydı, yazsaydı neyi? Dersehu, bak kendi dersini yani dersini yazsaydı. Şimdi burası arkadaşlar, bunu da ifade edelim. Burası şart cümlesi oluyor bakın. Şart cümlesi. Peki cevabı geliyor. Dersini yazsaydı lema kâne olmazdı, yedribuhu onu dövüyor. Olmazdı. Kim dövüyor? Bakın bu fiilin bu da faili muallimu öğretmen. Toparlayalım bakın. Şayet dersini yazsaydı da diyebiliriz. Dersini yazsaydı la burada tekit lamı, m olumsuzluk edatı. Lema kâne yedribuhu onu dövmüyor idi. Dövmezdi. Bakın dövmüyor idi ama şart dedik ya, burası da tamamen cevap cümlesi olduğu için bakın cevap, şartın cevabı yani. Ona göre mana vereceğiz. Dersini yazsaydı lema kâne yedribuhul muallimu. Onu öğretmeni dövmezdi diye tercüme ediyoruz. Bakın işte levin bu edatın cümleye kattığı mana tamamen cümlenin normal akışını değiştirdi. Lev kunne nesma'u ma kunna kezalik. Bakın burası evet burası şart. Şart cümlesi. Lev kunne olsa idik. Ne olsaydık? Nesma'u. Dinliyor, işitiyor olsaydık. Dinliyor olsaydık. Evet cevabımız gelecek. Ma kunne olmazdık. Olmazdık. Kezalik bu şekilde. Bu şekilde olmazdık. Bakın hemen bir ayet-i kerime aklıma geldi. Mülk suresinde olması gerekiyor. Lev kunne nesma'u ev na'qilu. Yani dinliyor olsaydık, ev naqilu aklediyor olsaydık, ma kunna fi ashabis sa'ir. Yani o cehennem ehlinden olmazdık. Bakın keşke yani lev kunne nesma'u, keşke dinleseydik, keşke akıl etseydik de o sa'ir eshabından yani cehennem hesabından olmasaydık diyecek cehenneme girenler, Allah muhafaza eylesin. Evet bakın bir notumuz var. Birinci notumuz lev edatı en gibi mastar olabilir. Bu durumda kendisinden önce vedde, erade gibi fiiller gelir. Bakın ne demek istiyor? Hemen bakalım. Yeveddu talibu lev necaha. Yeveddu arzu ister, arzular. Arzular. Kim arzular? Et-talibu öğrenci.
Neyi arzular? Lev necehe bakın. Ne dedik? En mastarı gibi bakın. Başarmayı, başarabilmeyi, başarmayı dedik. Bakın mastar yaptı bunu. Yani şurayı şöyle diyor. En neceha gibi yani. En neceha gibi mana veriyoruz. Başında yevettü geldiği için. Evet, bir de ayet-i kerimeden bakın bir örnek verelim. Yevettu ahaduhum. Onlardan birisi arzu eder. Arzu eder. Kim eder? Bakın bu fiilin faili ahaduhum, onlardan biri. Neyi bakın neyi diye soruyorum. Çünkü niye en edatı gelir gibi. Yani bu fiil geldiği için en gibi mastarra tevil ediyoruz. Yani en yuammeru. Lev yuammeru. Bakın onlardan biri arzu eder. Lev yuammeru ömrünün olmasını. Ömrünün olmasını. Ne olmasını? Elfe senetin, 1000 sene ömrünün olmasını arzu eder. Evet. Evet, son notumuz da levin başına vav gelirse cevap cümlesi istemez. Öyle olsa da anlamı verilir. Bakın bunları cümle çözerek, bol bol cümle örnekleri çözerek bu konuyu çok rahatlıkla pekiştirebiliriz. Peki ne demek istemiş notumuz? Safera yusafiru, se usafiru. Yolculuk yapacağım. Bakın sin, sevfe edatları vardı. Geleceğe yönelik bu edatlar kullanılıyor. İşin gelecekte yapılacağını bildiren sin yakınlık, sevfe daha bir uzaklık bildiren bir harf idi. Se usafiru yolculuk yapacağım. Nereye diyorum bakın fiile nereye? İla İzmir'i, İzmir'e gayrimunsarif olduğu için İzmir'e geldi. İzmir'e yolculuk yapacağım. Velev kânet, bakın buradaki müenneslik tası İzmir'e geliyor. Yani kânes, kânet, yani kâne İzmir, yani İzmir olsa da ne olsa da, bakın olsa da, kânet olsa da ne baideten uzak olsa da İzmir'e yolculuk yapacağım. Bakın gördüğünüz gibi vav geliyor. Levin başında vav geldiği için olsa da anlamı verdik. Dediğimiz gibi bol cümle örnekleriyle bu konuları çok rahat pekiştiririz inşallah. Bir sonraki dersimize görüşmek üzere. Velhamdülillahi Rabbil alemin.